Herkese selamlar. Bugün sizlerle Temmuz ayında okuduğum kitapları paylaşmak istiyorum. Temmuz ayında genellikle ince kitaplar okumayı tercih ettim. Havaların sıcak olması da biraz bunda etkili oluyor sanırım. Biraz konsantre olmakta zorlandığımı hissediyorum. Ama oldukça güzel kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Sizlerle de bu kitapları paylaşmak istiyorum. Bu kitaplarla alakalı önemli gördüğüm noktaları da size anlatmak istedim. Bu ay bir değişiklik de yaptım. Kobo aldım. Kobo adı verilen e-kitap okuyucuyu duymuşsunuzdur mutlaka. Bunun Kindle ya da Amazon'un herhalde farklı markaları varmış. Ama ben Türkçe desteği olduğu için arkadaşlarımın tavsiyesiyle Kobo'yu tercih ettim ve ilk kitabımı da bu ay içerisinde, yani Temmuz ayı içerisinde okudum ve onu da size oradan göstereceğim. Tabii ister istemez kitap formatından farklı olduğu için oradan okuduğum kitabın kapak fotoğrafını da videoya ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Ben bu ay Jean Louis Fournier'den, Fransız yazardan beş kitap okudum. Kendisinin Yapı Kredi Yayınlarından çıkan toplamda yedi tane kitabı mevcut. Sanırım daha farklı kitapları da varmış. Yani Türkçe'ye çevrilmeyen kitapları da var diye biliyorum ama çok net bilgim yok. Türkçe'ye çevrilen Yapı Kredi'nin bastığı toplamda yedi tane kitabı var kendisinin. Ve bu yedi kitabın beşini ben Temmuz ayı içerisinde okudum. Sadece iki kitabını bıraktım. Onlar da biraz daha kendisini anlattığı otobiyografik özellikler gösteren kitaplarıymış. Öyle biliyorum. Otopsim ve Son Siyah Saçım adlı kitapları henüz okumadım ama geri kalan kitapları okudum. Peki Fournier'in ne gibi özellikleri var? Ben Fournier şeklinde telaffuz ediyorum ama bazı kaynaklarda Fournier şeklinde de bir telaffuzu var. Fransızca isimlerde biraz telaffuzlar farklı oluyor. beş kitabını okudum dedim. Fournier genellikle kendi hayatını anlatan, anılarını anlatan bir yazar. Aslında kendisi televizyon sektöründe, kendisi televizyon programları yapan bir kişi. Yani aslında uzmanlık alanı, mesleki yönelimi daha ziyade televizyon. Ama kendisinin özellikle annesini, babasını, çocuklarını, eşini anlattığı, kendisini anlattığı eserleri oldukça popüler. Ben daha ziyade kendi arkadaş çevremden duydum. Özellikle Kitap Dünyası kanalının sahibi olan Cem'den, arkadaşım Cem'den duydum ben. Onun dışında tabii çok farklı isimlerden de bu kitaplar, bu yazar çok fazla dillendirildi. Ama ben dediğim gibi Cem'den öğrenmiştim ama çok uzun süredir okuma planımda olup henüz okumaya fırsat bulamadığım bir yazardı. Ben de kitapları hazır inceyken hepsini birlikte okuyayım dedim. Aslında niyetim yedi kitabın hepsini Temmuz ayında okumaktı ama bu kadar drama benim kalbim dayanmadı arkadaşlar. O yüzden ben beş kitabını okuduktan sonra bir ara vermeyi tercih ettim. Neden böyle söylüyorum? Çünkü Fournier'in hayatında genellikle hep acıklı şeyler var. Yalnızlığını anlatmış, annesini, babasını, çocuklarını, ben çok detaya girmiyorum. Anı özelinde özellikle çok fazla detay vermeyi sevmiyorum. Çünkü ben anılarını anlatmaya girişirsem, yaşadığı sıkıntıları anlatmaya girişirsem bu sizin için tat kaçıran bilgiye, yani spoiler'a girmiş olacak. O yüzden detayına girmiyorum ama hayatında hep sıkıntılar yaşamış ve bunları kendine göre, kendi tecrübelerinden, kendi yaşam süzgecinden geçirerek bizlere aktarmış.
Ne kadar edebi bir dili var orası tartışılır ama ben oldukça keyif aldım okuduklarımdan. Biraz fazlaca övüldüğü, biraz fazlaca okunması yönünde tavsiyelerde bulunulduğu için ister istemez insanların beklentisi çok yüksek oluyor. O sebeple çok net bir şey söylemek istemiyorum bu konuda. Herkesin Fournier'den alacağı tat farklı olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle hızlıca hangi kitapta neyden bahsetmiş onu söyleyip geçmek istiyorum. Çok detaya girmeyeceğim. Kendisi şu an yaşayan, hayatta olan bir yazar. bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlu. Kendisi seksen üç seksen dört yaşlarında. Onu da söylemek istiyorum. İlk kitap Kuzeyli Annem. Zaten adı üstünde gayet açık bir şekilde annesinden bahsettiğini anlayabilirsiniz. Kitaplarında bir de şöyle bir durum var. Baştan sona bütün sayfayı kullanarak yazmıyor kendisi. Yani birazcık belki bunu Wattpad kitaplarına benzetebilirsiniz bu yönüyle ama asla öyle düşünmeyin. Şu şekilde yarım sayfa yarım sayfa ya da çok kısa bölümlerin olduğu ya da işte şöyle tam sayfa bölümlerin olduğu parçalar mevcut. Yani böyle biraz mektupvari, biraz böyle farklı bir tarzı benimsemiş Fournier, onu söyleyebilirim. Bütün kitapları böyle kendisinin. O yüzden de kitaplarını okuması çok kolay, çok rahat okunuyor. Ama şunu söyleyebilirim Fournier özelinde. Hani dedim ya, edebi gücü tartışılır. Ona bir şey söyleyemem. Kendisinin zaten asıl alanı yazarlıkta değil, anladığımız, gördüğümüz, bildiğimiz kadarıyla. Ama şunu söyleyebilirim. Özellikle o yaşadığı sıkıntının onda oluşturduğu, onda hissettirdiği o duyguyu verirken çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Sanki sadece kendisinin okuyacağı bir şeyler yazıyormuş gibi, sanki bir günlük gibi, gizli bir metin kaleme alıyormuş gibi yazdığını görüyoruz. Yani herhangi bir yapmacıklık hissetmiyorsunuz. Gerçekten onun yaşadığı o acıyı, o sıkıntıyı, o olumsuz duyguyu siz de hissediyorsunuz ve onunla birlikte üzülüyorsunuz ve dikkat ettiğim her parçanın sonunda anlattığı her neyse orada çok can alıcı, hiç beklemediğiniz, sizi böyle derinden sarsacak, ters köşe yapacak, yani boğazınıza bir yumru gibi oturacak bir cümleyle bitiriyor. Genel itibariyle ben bunu gördüm. Bütün anlattıklarında, bütün anılarında hep en son vurucu bir kısım olduğunu gördüm. O da tabii ki kendisinin anlatım gücünü oldukça yükseklere çıkarmış. Bunu söyleyebilirim. Burada annesini anlatıyor. Annesi özelinde ilerleyen anıları var. Burada Asla Kimseyi Öldürmedi Benim Babam. Bu biraz daha ince bir kitap. Burada babasını, babasıyla yaşadığı sıkıntılarını anlatıyor. Babasıyla yaşadığı anıları var burada. Öyle söyleyebiliriz. Yine bir diğer kitabı Nereye Gidiyoruz Baba? Burada iki çocuğu özelinde, iki çocuğuyla yaşadığı sıkıntıları, onlarla ilgili düşüncelerini, yaşadıklarını anlattığı bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Tabii bu çocuklarının belli özellikleri var. Onları burada söylemiyorum. Kitabı okuyanlar görecektir. Kimsenin tadını kaçırmak istemiyorum. Ama oldukça etkileyici bir kitap olduğunu söyleyebilirim bu kitabında.
Yine Dul kendisinin en çok bilinen kitaplarından biridir. Dul'da da kendi eşini anlatmakta. Aslında şöyle bir durum var. Bunu çok ufak bir anekdot olarak vermek isterim. İlk eşi kendisini bırakıp gider. Daha sonrasında başka biriyle evlenir. İşte aslında bu dul kalma, yalnız kalma aşaması ve onunla birlikte yeni eşi, yeni yaşadığı durum anlatılmakta. İkisini birlikte görebiliyoruz ama ikinci evliliğiyle birlikte kendisinin mutlu olduğunu, bu evlilikten gayet memnun olduğunu söyleyebiliriz. O şekilde ifade edebiliriz. Ve benim okuduğum son kitabı Tek Yalnız Ben Değilim. Bu kitap daha yeni bir kitap. Bu kitap iki bin on dokuz civarı yanlış hatırlamıyorsam çıkmış. Kendisinin eşini kaybetmesiyle birlikte tamamıyla artık boşluğa düşmesi, yalnız kalması ve bu yalnızlıktan duyduğu sıkıntıyı, üzüntüyü anlattığı bir kitap olarak karşımıza çıkıyor ve diğer kitaplar biraz daha geçmişte kalan kitapları. Bu kitap biraz daha yeni. O yüzden aradaki o zaman farkını, yazarın değişen üslubunu da bu kitapta çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Yani ben bu kitabı diğerlerinden biraz daha farklı bir yere koyabilirim. Diğerleri niyeyse bir tık daha diyeyim hoşuma gitti üslup olarak. Bu biraz daha yavan geldi bana. Ama tabii ki yalnız kalması, belli bir yaştan sonra yalnızlığın çok acı olması, bu yalnızlığın onda uyandırdığı duygular oldukça başarılı bir şekilde verilmiş. Fournier'i okurken bir kere şunu hissediyorsunuz. İnsan bir ömür yaşıyor, doğuyor, büyüyor, belli bir yaşa geliyor, evleniyor, çoluk çocuk sahibi oluyor. Ama yıllar o kadar çabuk geçip, yaşlılık o kadar çabuk geliyor ki işte çevrenizdeki insanları kaybettiğinizde, tek başınıza kaldığınızda o yaşadığınız hayal kırıklığı, ölümü bekleme ve bu duygular içerisinde yazarın yaşamış olduğu hayal kırıklıkları oldukça can sıkıcı olabiliyor, öyle söyleyeyim. Yani okuduğunuz zaman siz de yazarla birlikte o yalnızlığı hissediyorsunuz. Çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Fournier'in kalemini çok beğendim. Benim için gayet güzel okumalar olduğunu söyleyebilirim ama dediğim gibi çok acıklı şeyler okuyamıyorsanız uzak durmanızı tavsiye ederim. Çünkü üzüldüğünüz noktalar bolca oluyor. Onu da söylemek istiyorum. Evet, son iki kitabı kaldı dedim. Onları da okumak istiyorum. Bu ay olmaz, belki önümüzdeki ay olur bilmiyorum ama okumayı düşünüyorum. Tabii şöyle de bir durum var. Kitapların kenarlarında da kitapların türü yazıyor. Mesela hemen hemen hepsinde biri hariç sanırım. O yüzden bu detayı vermek için kitapları elime aldım. Evet, Kuzeyli Annem hariç, şu kitap hariç diğerlerinde hep anlatı şeklinde yazıyor. Kuzeyli Annem de roman demiş. Kesinlikle roman değil, onu söyleyeyim. Hepsi anlatı, hepsi anı hatta. Anlatı da çok bana yani net bir tür gibi gelmiyor açıkçası. Yani edebi türler içinde anlatı diye bir şeyden bahsetmeyiz biz. Bu anlatı kelimesi de sonradan dahil oldu açıkçası terminolojiye edebiyatta ama anı dememiz daha doğru olur. Bunların hepsi anı türünde eserler. Yazarın kendi anılarını anlattığı eserler diyebilirim. Peki bu kitapları geçiyorum. Hemen Haldun Taner'den Keşanlı Ali Destanı. Temmuz ayının son günlerinde başladım. Ağustos'un başında bitirdim bu kitabı ama Temmuz'a dahil etmek istedim. Size anlatmak istedim. Çok keyifli bir oyun. Öncelikle onu söyleyeyim. Hemen hemen herkes duymuştur. En kötü ihtimalle lise hayatınızda mutlaka Türk tiyatrosunun ilk epik tiyatro örneği olduğunu duymuşsunuzdur Keşanlı Ali Destanı'nın. Ama kendisinin çok farklı özellikleri var. Epik tiyatro nedir? Neden önemlidir? Türk edebiyatındaki, Türk tiyatrosundaki etkisi nedir? Bunlarla ilgili çok bir şey bilinmiyor maalesef. Öncelikle şunu söyleyeyim. Haldun Taner ağırlıklı olarak tiyatro ve hikayeler yazmış. Türk edebiyatının Cumhuriyet döneminin çok önemli edebiyatçılarından, yazarlarından biridir. Kendisinin çok önemli eserleri vardır ama Türk tiyatrosunda bir ilk niteliği olduğu için özellikle Keşanlı Ali Destanı çok bilinir. Keşanlı Ali Destanı ilk kez otuz bir Mart bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Muammer Karaca Tiyatrosu'nda Beyoğlu'nda sahnelenmiş. Kimler sahnelemiş? Gülriz Sururi ve Engin Cezzar Tiyatro Topluluğu tarafından sahnelenmiş. Onların da burada anıları var. Bu kitap aslında çok güzel dizayn edilmiş, çok özenle hazırlanmış bir baskı. Bunu neden söylüyorum? Burada sadece Keşanlı Ali Destanı'nın metni yok. Tiyatro oyunu tamamlandıktan sonra anılar var. Yine sahnelendiği yerler var. Çıktığı turneler yazıyor. Almanya'dan tutun da ki Almanya'nın birçok bölgesinde oynanmış bu oyun. Çekoslovakya gibi, Lübnan gibi, İngiltere, Amerika, çok farklı coğrafyalarda, çok farklı ülkelerde oynanmış. Herkes tarafından çokça beğenilmiş. Çok önemli tiyatro eleştirmenlerinden tam not almış. Yüzlerce kez oynanmış. Farklı yerlerde farklı sayılar verilmiş ama tabii günümüze kadar sanırım bine yakın oynanmış bir oyundan bahsediyoruz çeşitli yerlerde. Oyuncu kadrosu, oynayanlar çok değerli, çok büyük tiyatrocular, çok önemli, çok saygıdeğer sanatçılar. Yine bin dokuz yüz altmış beş yılında vizyona giren bir filmi var. Filmi de dün sıcağı sıcağına izledim. Orada da çok güzel oyuncular vardı. Fikret Hakan gibi, Fatma Girik gibi, yine Aydemir Akbaş. Özellikle Aydemir Akbaş tiyatrosunda da var, filminde de var. Çok önemli oyuncular sahne almış, görev almış. Yani çok dolu dolu bir oyun olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu oyun niye önemli? Bir kere ilk epik tiyatro örneği dedim. Epik tiyatro nedir? Ondan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu epik tiyatronun dünya edebiyatında, dünya tiyatrosunda kurucusu Alman oyun yazarı Bertolt Brecht. Ve bizde de ilk örnek Haldun Taner tarafından Keşanlı Ali Destanı ile verilmiş. Epik tiyatro dendiğinde akla kahramanlık içeren tiyatro gelmemeli. Epik kelimesinin anlamından oldukça uzak bir içeriği var bu tiyatronun. Peki nedir? Bir kere siyasal bir zemini vardır. Bu oyunlarda eleştiri ve gözlem vardır. Tiyatroyu seyredenlerin bunun bir tiyatro oyunu olduğu bilincinde olması istenir. Oyunun içerisine çok girmeleri, kendilerini oyuna kaptırmaları istenmez. Dışarıdan bir göz olarak bu oyunun bir mesaj vermeye çalıştığı anlaşılsın istenir. Orada sosyal, toplumsal bir mesaj vardır. Epik tiyatrolarda toplumsal aksaklıklar, kişilerin aksaklıkları, genellikle güncel olaylar eleştirilir. Yani bir hiciv vardır, bir eleştiri vardır.
Ve bu toplumsal eleştiri yapılırken de argodan, küfürden, yine müzikten, danstan, yani güldürü unsurundan bol bol faydalanılır. O yüzden epik tiyatronun müzikal bir yönü de vardır. Koro vardır, zaman zaman koro devreye girer. Yine danslar olabilir, yine tek bir oyuncunun söylediği şarkılar olabilir konuyla alakalı, oyunla alakalı olarak. O yüzden çok dolu dolu oyunlar olduğunu söyleyebiliriz epik tiyatro türündeki oyunların. Keşanlı Ali Destanı da böyle bir oyun. Müzik var, dans var, koro var. Yine çok kalabalık bir oyuncu kadrosu var. kırkın üzerinde oyuncunun olduğu bir oyundan bahsediyoruz. Oldukça ciddi bir sayı bu. Yine en son Gülriz Sururi'nin, yine farklı oyuncuların anıları, bu oyuna nasıl hazırlandıkları, ne kadar heyecanlandıkları, bu başarıdan ne kadar gururlandıkları, bunlarla ilgili bilgileri de ediniyorsunuz. En sonunda da güzel fotoğraflar var. Haldun Taner'in olduğu, yine çeşitli ülkelerde sahnelenen oyunların Keşanlı Ali Destanı afişleri var. Mesela bir tanesini şöyle göstermek isterim size. Şuradaki Üsküp bin dokuz yüz seksen bir bu gördüğünüz sayfa. Daha doğrusu gördüğünüz sayfadaki afiş. Yine en arkada bu sanırım İngiltere'deki İngilizceye çevrildikten sonra kullanılan afiş de bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ben oldukça keyif aldım. Hem oyundan hem filmden. İkisini de çok sevdim. Bunu bu şekilde söyleyebilirim. Oyuncular çok başarılı. Gerçekten yüzlerce kez oynamışlar belki ama hep aynı heyecanla oynadıklarını kendi anılarından, düşüncelerinden anlayabiliyoruz. Haldun Taner'in ne kadar önemli bir iş yaptığını görüyoruz ama aslında sadece Haldun Taner'in değil, aynı zamanda işin mutfağında olan herkesin aslında çok büyük katkısının olduğunu görüyoruz. Ben çok keyifle okudum. Çok ilginç, çok farklı detaylar var. Geleneksel Türk tiyatrosundan, yani Karagöz, Orta Oyunu, Meddah, Köy Seyirlik oyunları gibi geleneksel oyunlarımızın da etkisini görüyoruz. Aslında hem geleneksel bir etki var hem çağdaş bir etki var. Bu ikisini oldukça güzel sentezlemiş, harmanlamış Haldun Taner. Bu da onun başarısını perçinlemiş. Bunun dışında bazı oyuncuların seyirciye dönerek olayı direkt seyirciye anlatması, seyirciyi de işin içine katması, bunun bir oyun olduğunun hissettirilmesi, yabancılaştırma tekniği oldukça başarılı kullanılmış. Bakın dikkat edin, bin dokuz yüz altmış dörtten bahsediyoruz. İşte zaten ilk epik tiyatro örneği olması, bu özelliklerin ilk kez tiyatromuza girmesi, işte bundan elli sekiz yıl kadar önce bunun yapılabilmesi Haldun Taner'in ne kadar büyük bir yazar, ne kadar ileri görüşlü bir aydın olduğunu da bize gösteriyor diyebilirim. Ve bunu çok uzattım biliyorum. Çünkü Haldun Taner önemli, Keşanlı Ali Destanı önemli. Keşanlı Ali Destanı'nda da en sonda da şöyle bağlayayım. Burada yalan bir destan var. Çok hikayeye girmeyi, içeriye girmeyi sevmiyorum bildiğiniz üzere. Okuyanların tadını kaçırmak istemiyorum. Aslında Keşanlı Ali çok büyük bir kabadayı gibi görünen ama aslında yalan bir kabadayılığı, yalan bir destanın sürdürücülüğünü yapan bir vatandaştır. Bunu Gecekondu semtinde yapar.
Zaten okudukça, ilerledikçe olay akışı bunu gayet net anlıyorsunuz ve Keşanlı Ali'nin sevgilisi Zilha'ya söylediği çok güzel bir söz var. Kendisi diyor ki ne kadar sessiz, sakin, efendi olursan seni o kadar ezerler, o kadar döverler. Ama ne zaman ki sen güçlü, zalim, kötü, terbiyesiz olur sesini çıkartırsan insanlar seni o kadar yüceltir, senden o kadar korkar, sana o kadar saygı gösterirler diyor. Aslında Keşanlı Ali'nin söylediği bu cümleler bu oyunun da özetini oluşturmakta. İşte bunun üzerine kurulu bir yalan destan okuyoruz ve bir yalan destan seyrediyoruz aslında. O yüzden oldukça etkili olduğunu düşünüyorum. Dönemin toplumsal, siyasal ortamında da çok etkili olduğunu, bir yerlere çok ciddi, çok net mesajlar gönderdiğini düşünüyorum. Okuyanlar zaten ne demek istediğimi görecektir diye düşünüyorum ve bu kitabı geçiyorum. Son kitabım Kobo'dan okuduğum kitap. Dediğim gibi bu ay içerisinde Kobo'ya geçiş yaptım. Şöyle, bilmiyorum görebilecek misiniz ama ben göstermeye çalışayım. Hagop Mıntzuri adlı bir Ermeninin İstanbul Anıları adlı kitabını okudum. Bunun kapak fotoğrafını da buraya koyacağım. Oradan da net bir şekilde görebilirsiniz. Aras Yayıncılık tarafından basılan bir kitap. Daha öncesinde farklı bir yayın evi basmış ama şu an olan baskısı benim buradan okuduğum baskısı. Bu Hagop Mintzuri'nin bin sekiz yüz doksan yedi bin dokuz yüz kırk tarihleri arasındaki anılarını kapsayan bir kitap. Ben tavsiye üzerine okudum. Peki Hagop kimdir? Kısaca Hagop diyorum. Uzatmadan söyleyeyim dedim. Kendisi bin sekiz yüz seksen altıda Erzincan'da, Doğu vilayetlerinden Erzincan'da doğmuş ve çok küçük yaşlarda İstanbul'a gelmiş bir Ermenidir. Baba mesleği olarak ekmekçilik yapıyorlar. Fırında çalışıyorlar. Babası ekmek ustası. Yine dedesi de o şekilde. İstanbul'a geliyor kendisi on bir yaşındayken bin sekiz yüz doksan yedide ve Beşiktaş'ta bir fırında babasına yardım ediyor, dedesine yardım ediyor ve tablakar adı verilen işte o zamanın ekmek dağıtıcılarından oluyor kendisi. Bir taraftan da eğitimini sürdürüyor. Köyünde, Erzincan'da Osmanlı Türkçesi öğrenmiş ki o dönem okuma yazma oranı çok çok düşük. Bu onun için çok ciddi bir başarı. Buraya geldikten sonra, yani İstanbul'a geldikten sonra da yine eğitimini çok iyi okullarda sürdürmüş. Kendisini öncelikle Ortaköy'de bir Fransız okuluna veriyorlar. İşte küçük bir sınav yapıyorlar. Küçük bir imtihandan geçiyor kendisi ve üçüncü sınıftan bu okula başlıyor. Ve iki yıl bu okulda okuduktan sonra Galata Rum Okulu'na geçiyor. Ve gel zaman git zaman, bu anıların içerisinde bunları zaten okuyorsunuz. Fırınları Rumeli'ye taşınıyor. Çünkü kiralar çok pahalı olduğu için Beşiktaş'ı bırakmak zorunda kalıyorlar. Kendilerinin sıkıntıları oluyor. Rumeli'ye geçince okul da değişmiş oluyor ve Robert Koleji'ne devam ediyor. Kendisi zaten ana dil olarak Ermenice biliyor. Türkçesi var. Yine aynı şekilde Fransızcası var. Sonra da İngilizcesini geliştiriyor. Yani oldukça aydın bir kişilik olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle Robert Koleji'nde edebiyata olan merakı artmış. Daha ziyade köyünü anlattığı eserleri var.
Daha ziyade anılar üzerinden ilerleyen bir edebi hayatı var kendisinin, öyle söyleyebiliriz. Çok güzel anılar okudum. İstanbul'un bin dokuz yüzlü yıllardaki durumu, esnafından tutun da toplumsal hayatı, yine saray hayatı, yalılar, Boğaziçi semtleri, Bebek, Rumeli, Galata gibi farklı yerlerin durumunu çok net bir şekilde görüyorsunuz ve bir an gözünüzü kapattığınızda sanki oralara gitmiş gibi hissediyorsunuz. Ben çok keyif alıyorum eski İstanbul'la alakalı kitapları okurken. Bu kitabın şöyle bir özelliği de var. iki yüz elli sayfa civarı bir kitaptı. Kitabın içerisinde kartpostallar var. Eski İstanbul'dan çok güzel kartpostallar var. Bu kartpostallar da yanlış olmasın yine bakayım. Yabancı biri daha var çünkü. Yetem Çubukçuoğlu'nun arşivinden. Yetem Çubukçuoğlu'nu hatırlıyordum ama bir de bir Ermeni daha var. Onun da arşivinden yine fotoğraflar var. Kartpostallar var. Oldukça keyifli bir kitaptı. Ben özellikle yazarın ileri görüşlülüğüne hayran kaldım. Belli noktalarda yaşanan problemlerle ilgili, toplumsal hayatla ilgili bazı fikirleri, tespitleri çok başarılıydı. Günümüzde hala geçerliliğini koruyan tespitleri var. Yani yüz yıl öncesinden bu tespitleri yapabilmesi takdire şayan. Kendisi yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında vefat etmiş. doksan küsür yıllık bir hayat yaşamış. Dolu dolu yaşamış. Bunu söyleyebilirim. Birçok farklı meslekte bulunmuş. Birçok farklı iş yapmış. Sadece edebiyatçı olarak kendisini yazar olarak adlandıramayız. Bu kitapta bahsettiği anıları hep tarihlidir. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bir Ermeni gazetesi olan Marmara'da yazmış olduğu yazılarından aslında oluşuyor bu kitapları. Bu kitabı ilk başta Ermenice basılmış, sonrasında Türkçe'ye çevrilmiş ve hatta Ermenice kitap sanırım daha kapsamlı, daha hacimli. Oradan anılarla Türkçe kitap olarak bu okuduğumuz kitap oluşturulmuş. Ben çok keyif aldım. Eski İstanbul'la ilgili bu tip kitapları takip etmeye, okumaya gayret ediyorum, çalışıyorum. Evet, benim okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Temmuz ayında biraz daha farklı okumalar yaptım. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım anlattığım kitaplar sizlerin ilgisini çekmiştir. Sizlere bir yol göstermiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak, videoyu beğendiyseniz de beğenide bulunarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.